Arkadaşlar merhaba. Affedersiniz bok gibi hissettiğimden dolayı aldım elime mikrofonumu ve önüme de soğuk kahvemi aldım. Yani soğuk kahve dediğim <laughs> Türk kahvesi, birkaç saat önce yapmıştım. Dibi kalmış. Çok içmemişim. Onu bir de sigaramı, bir de yanımda oda spreyimi de aldım. Oda sigara kokmasın diye. Ve açtım mikrofonu sesini, yani ses kaydını ve sizinle konuşmaya başladım. Çünkü bok gibi hissediyorum gerçekten. Şu son <laughs> konuşamadım. Bu arada bu podcast'te pek edit yapacağımı da sanmıyorum. Çünkü halim de yok ve zamanım da çok olmadığından dolayı hızlı hızlı işte aklıma ne gelirse durduracağım işte. iPhone'un kendi ses kaydındaki şeyde aklıma bir şey takılırsa falan durdururum, şey yaparım, devam ederim. Uzun lafın kısası bok gibi hissediyorum. Çünkü her şey tam böyle yoluna girerken, böyle çok mutluyken, böyle her şey harikayken bir anda boka sarmaya başladı. Bu yüzden açtım mikrofonu, aldım elime mikrofonumu ve açtım ses kaydını. Direkt konuşmak istedim. Çünkü beni çok rahatlattığı için bu podcast çekmek. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim. Eğer ki dinlemek isterseniz iyi dinlemeler. Eğer ki dinlemek isterseniz bay bay, görüşürüz. Şimdi o kadar sinirli ve o kadar bok gibi hissediyorum ki bu arada hani sürekli söyleyeceğim <laughs> bok gibi hissettiğimi. Ya Allah aşkına bak. Mekanik ve statikten ben vizesinden utanmadan söyleyeceğim. Bir aldım. Tamam, olabilir, insanlık hali bence bir almak da. Sonra finalini çok çalıştım. Finali bayağı iyi geçmişti. Hani ondan da en fazla 70-80 alırım diye bir düşüncem vardı. 0-2 almışım ondan da. Delirirsin. Gerçekten kafayı sıyırdım ya. <laughs> Hocaya mail attım. İşte başka birisinin adına ilk başta mail attım. Cevap vermedi. Sonra kendi adıma mail attım. Dedi ki hani odama gelirsin, şey yaparsın dedim. Odaya baktım. Odada kimse yok. Odasında da yok sağ olsun. Bugün mesleki uygulamalar sınavına girdik. Bütünlemesine yani. Finalin aynısıydı. Çok çalışmadım, artık saldım. Zaten çalışınca hiçbir sik olmuyor, affedersiniz. Hiçbir şey olmuyor. Ben mesleki uygulamaları 4 gün çalıştım. 20 aldım. Dedim o zaman yani Allah kahretmesin, çalışmayayım da ona göre şey alayım. Hani çalışmadan düşük alayım, daha az üzülürüm diye düşündüm. Muhtemelen öyle olacak. Alttan alan bir sürü kişi varmış. Böyle bir girdik sınıfa, Allah kahretmesin. Böyle şey inekleri böyle salmışlar gibi, salmışlar çayıra gibi böyle bir girdik. Şok oldum. Bunu yarın mekanik ve statikte de bekliyorum. Mekanik ve statikte muhtemelen çok kişi girecek bütünlemeye. Çünkü mekanik ve statik çok zor bir ders. Ve artık burama kadar geldi. Göremiyorsunuz muhtemelen. Kafamı işaret ediyorum şu anda. Burama kadar geldi. Okulu bırakma isteği çok var aklımda. O kadar yoruldum, o kadar bıktım ki hani bak.
Ay bir dakika. Ya yurtta kalıyorum. Yurtta kalmaktan çok sıkılıyorum şu an. Param az. Borçlarım çok var. İki tane bankadan borcum var. A bankasından 2000 liralık borcum var. B bankasından da 8000 liralık borcum var. Borç yapmamın sebebi de gönül rahatlığıyla söylüyorum bu arada babam yüzünden. O A bankasındaki 2000 lira borcumun sebebi normalde ben üniversiteye başlamadan öncesinde yurt için ufak tefek şeyler almam gerekiyordu doğal olarak. Hani yurt alışverişi işte üniversite alışverişi yapmam gerekiyordu. Yok işte asma kilittir. Asma kilidi bu annem almıştı da. Yok işte şudur budur. İşte ne gel ne dur aklıma gelmiyor çok. Kahve makinesini zaten yengem hediye etmişti. Şu anda aklıma gelmiyor. Üniversiteyle alakalı birkaç bir şey almıştım o 2000 lirayla. Ve hani o 2000 lirayı dolu dolu şey yapmam da 2000 liralık alışveriş yapmam da bence gayet iyi. Ve babam onu ödemedi. O öyle kaldı ve devir daim olmaya başladı işte. Babam para attığı zaman direkt onu ödüyorum ve onu kullanmaya devam ediyorum. O devir daim olmaya başladı ve muhtemelen B bankası da öyle olacak. Ço- eh, yutkunamadım dahi bak yani. Bankalarla alakalı bir şey söyleyecektim. Heh. Siz siz olun gerçekten. Çok ihtiyacınız yoksa asla kredi kartı kullanmayın. Benim ihtiyacım olduğundan dolayı kullanmaya başlamıştım. Hani taksitlendirme falan yapmak için ki taksitlendirme yapmak çok işe yarıyor benim için. Öğrenciyim sonuçta. 500 500 <laughs> konuşamıyorum bak işte konu banka gelince ve banka konusu olunca insan bir kalıyor. Ne diyordum? 500 liralık şeyi bile taksitlendirmeye başladım çünkü ihtiyacım var paraya. Zorluk içerisindeyim. Öğrenciyim sonuçta ve kısıtlı bir param var. Çalışmıyorum. Çalışamıyorum daha doğrusu öğrenci olduğumdan dolayı. Çalışmayı düşünüyorum şu an ama derslerimle okulu nasıl bir arada tutabileceğimi düşünüyorum. Eve çıkmak çok istiyorum. Ailemle falan konuştum. Dedim yurtta çok sıkıntı çekiyorum. Şarj başlığım çalındı, kulaklığım çalındı. Daha yani eğer ki kalmaya devam edersem telefonumdur, tabletimdir veya bir laptopum çalınabilir dedim. Babamın dediği tek şey de odasını değiştirsin dedi. Sağ olsun gerçekten. Çok sağ ol. Yani bunu hiç düşünmemiştim, değil mi? Yurdumuzda kameralar çalışmıyor. Güvenlikler lay lay lom elini kolunu sallayarak odalara girip çıkıp duruyorlar. Bazen kapıyı tıklatmıyorlar, bazen kapıyı tıklatıyorlar. Özel alanımız hiçbir şekilde yok. Ve bu çok hani insanı çok yoruyor ve çok bunaldım bundan açıkçası. Özel alanımın olmaması çok rahatsız edici bir şey. Kimseye bu ev konusu hakkında bahsetmemiştim. Gerçi çok az kişi biliyor bu ev konusunu. Çünkü İyi, benim için iyi olan şeylerden bahsettikten sonra boka sarıyor ve hani çok kötü oluyor o şey. Mesela mekanik ve statik vizesinden yüksek bekliyordum. Pardon, finalinden yüksek bekliyordum. 2 aldım. Artık hiçbir şeyi dillendirmeyeceğim veya hiçbir şeyi artık iyi bir şekilde, yani çok iyi geçti, işte çok iyi falan, işte böyle bir şey olacak falan gibi bahsetmeyeceğim. Artık kendime saklayacağım. Ki bunu da pek yapamıyorum ama elimden geldiğince bunu yapmaya çalışacağım. Kaç gündür içimde çok sinir var ve bunun bir sebebi değil birçok sebebi var. Eve çıkamamam, yurtta kalmam. Yurtta kalmak gerçekten çok zor bir şey. Sanki sadece 855 lira vermiyorsunuz. Yurdun parasını vermiyorsunuz. Psikolojinizi de veriyorsunuz oraya. Olmayan psikolojimi ben buraya ödüyorum. Çok saçma. 4 kişiyiz odada. Normalde 6 kişi olmamız gerekiyor. İşte birisi odasını pardon birisi eve çıktı, işte birisi okulu bıraktı, sonra onun yerine başka birisi geldi, o da eve çıktı, sonra başka birisi okulu bıraktı derken 4 kişi kaldık şu anda. Normalde 6 kişi olmamız gerekiyor ve muhtemelen ileriki zamanlarda 6 kişiyi tamamlayacağız. Ve ben eve çıkmak çok istiyorum. Normalde yaşıtlarımın hayali olan şeyler telefondur veya yüksek böyle modelli bir telefondur veya arabadır falan. Benim tek hayalim ev. 1+0 bile olsun. Buldum bu arada kiracı şey pardon ev sahibiyle de falan konuştum. Anlaştık. Güzel oldu da. Babam sağ olsun pek şey yapamadı bu konuda. Çok cimri davrandı. Şu anda evimizde, kendi evimizde oturuyoruz. Kira ödemiyoruz ve hani 8.000 liralık bir eve hayır demesi de çok özel ama eğer ki laptopum falan çalınırsa bir şey, bana bir şey olursa umarım vicdan azabı çekerler. Umuyorum ki öyle olur. Artı olarak küfür gibi babam 1000 lira attı ya. Şaka mı? Gerçekten 1000 lirayı ben affedersin dürüp götüme mi sokayım ya? Kredi kartı borcum var benim. Kredi kartı borcumu ben nasıl ödeyeyim? Öpücükle mi ödeyeyim? Faturam var benim. Bir gün sonra faturamı ödemem gerekiyor ama ödeyemeyeceğim. Telefonumun hattı kapanacak yani şu an. Kredi kartını hacizden yurduma gelecekler yani. Babama da söyleyemiyorum çünkü korkuyorum artık. Çünkü çok sinirli bir insan ve ailemden çok bahsetmedim size bu arada, eğer yani beni tanımayan kişiler varsa. Annem ev kadını, babam emekli. Şu anda çalışıyor. Emekli çalışan birisi. Kargo firmasında çalışıyor şu anda. Yok o sorunlardır, yok bu sorunlardır. İşinde bazı ufak tefek sorunları oluyor. Babam hakkında çok şey söylemeyeceğim. Söylemek istemiyorum çünkü kendime saklayayım bunu. İleriki zamanlarda belki dolarsam söylerim. Annem genel olarak podcastleri dinliyor bu arada. Dinliyorsa da selam olsun ona da.
Yani uzun lafın kısası çok bunaldım. Evde olsam, yani evde dediğim kendi evime çıksam her şeyin çok düzeleceğini düşünüyorum. Çünkü yurdun dışında kalmak için sürekli kafelere para harcıyorum işte. Zaten kaç para geliyor? Babam 5 atıyor. KYK'nın kredisi, zengine burs, fakire kredi her neyse. Bunu da şey yapmayayım. Oradan da 3000 geliyor, 8000 lira. 8000 liranın yarısından fazlası zaten şeye gidiyor, kafelere gidiyor, kahvelere gidiyor. Kahve seviyorum. Hani kahvesiz yapabilir miyim? Zor. Kendim evde de yapabilirim, yurtta da yapabilirim ama dışarıya çıkmam gerekiyor. Çünkü yurdun dışında olmam gerekiyor. Psikolojimin iyi olması için. Çalışabilecek alanım yok. Sesten uyuyamıyorum. Bugün ya bak bugün şey oldu. Bağıra çağıra dün hatta dün bağıra çağıra birisi, odamdaki birisi sevgilisi midir, arkadaşı mıdır nedir? Bağıra çağıra konuşuyor ya, Allah aşkına desibelini düşük tut ya. Odada uyuyorum bak, odada uyumamı geçtim. Yurttasın sen. Hani tam koridorda konuş veya tam koridorda konuşmuyorsun. Odada konuş ama kısık sesle. Ya desibelini düzgün tut. Bağıra bağıra konuşuyor. Alo. Bak bu şekilde. Bu ses düzeyinde konuşuyor ve bu ses düzeyi devam ediyor yani uzun uzun böyle çok uzun 10 dakika 20 dakika konuşuyor. Tamam konuşma demiyorum ama ses seviyeni düzgün tut kardeşim. Geçen de ya oda arkadaşlarımın arkasından konuşmak istemiyorum ama gerçekten doldum bak ve hani şaka yapmıyorum, sinirden kaç gündür gizli gizli ağlıyorum yatağın kenarında falan ve hani bundan gerçekten çok yoruldum. Az önce de ağladım sinirden çünkü o kadar sinir bozucu bir şey ki bak karşı tarafa da bir şey söyleyemiyorum. Bu konu hakkında söyledim, uyardım falan hani temizlik konusunda uyardım. Hiç kimsenin affedersin sikine bile takmıyor. Çok sinirliyim bak gerçekten. Ve bak gecenin dördünde arkadaşım birisi arıyor. Bak gecenin dördünde birisi arayabilir. Belki ailene bir şey olmuştur, işte o olmuştur, bu olmuştur da Allah aşkına bak yatak odasında ya yatak odasında bir insan birisiyle konuşur mu ya yatak odasında ya yatma yerinde ya yatma yerinde bir insan niye telefonla konuşur? Diğerlerini rahatsız etmemek için insan bir dışarıya çıkar. Ya içimde bu ve buna benzer o kadar stres var ki arkadaşlar, çok yoruldum. Yani okulu bırakasım geliyor. Çok, sırf yurt yüzünden bu arada. Yurt yüzünden okuma hevesim kaçtı benim. Tek başıma kalmak istiyorum ya. Özel alanımın olmasını istiyorum. Çok şey mi istiyorum? Özel alanımın olmasını istiyorum ya. Tek kalmak istiyorum. Tek. Odada tek kaldığım zaman o kadar mutlu oluyorum ki şu anda tekim bu arada. Yani çok mutluluk verici bir şey. Çünkü kimse yok. Hani ses yok, seda yok.
Ama yani çok bunaldım abi gerçekten, bak normalde 6 kişi olmamız gerekiyor dediğim gibi ama şu anda 4 kişiyiz ve 4 kişiye rağmen böyle şeyler yaşamam çok sinir bozucu. 6 kişiyi düşünemiyorum. O da değiştirmeyi düşündüm ben ama eşyalarım çok. İki dolap kullanıyorum bu arada. Eşyalarım çok ve hani onları taşımakta zorluk çekerim. Artı olaraktan iki dolap kullandığımdan dolayı hani bu çok şey değil. Başka birisinin dolabını kullanamam. Ama şu anda 4 kişi olduğumuzdan dolayı kullanabiliyorum. Başka bir odaya geçersem 6 kişidir muhtemelen. Hani 5 kişiden 6 kişi olabilir. Ve ben bir dolap kullanırım ve bir dolaba nasıl sığarım bilmiyorum. Bu yüzden eve çıkmak çok istiyorum. Ve aklımın ucundan şey geçiyor, kredi çekmek geçiyor ki bunu yapamam. Yaparsam batarım çünkü. Kendi hani mutluluğum için kredi çekersem daha da kötü olur benim için. Ki zaten kredi borcundan batıyoruz, boğuluyorum. Yani nefes alamıyorum gerçekten. Şu anda sizden tek isteğim benim için dua edin, olur mu? Çünkü eve çıkmak çok büyük bir hayalim benim için ve bunu gerçekleştirmek için çok stres oluyorum. Başka çok çabalıyorum. Bir çaba sarf ediyorum, işte anneme şey yapıyorum falan. Hani umarım eve çıkabilirim, benim için dua edin çünkü çok zorluk içindeyim şu anda. Bu kadar diyebileceğim şey <laughs> yurt hakkında yani. Ya evet, bak şey dur, ne diyeceğimi unuttum. Bazen sürekli böyle yalnız kaldığımdan dolayı sızlanıyorum, şey yapıyorum. Evet, bunu da hak veriyorum ama özel alanımda yani bu işte uyuduğum yerde falan tek başıma kalmayı ben çok isterim. Tek başıma bir şeyleri halletmeyi falan artık yavaş yavaş öğrenmeye başladım. Bazen böyle derin hüzünlüğe, şeyliğe kapılıyorum. Asla birisiyle eve çıkmam bu arada. Bu teklif sürekli geldi bana işte, ailem yok, ailem değil, arkadaşım dedi ki birisiyle eve çık falan dedi ki öyle eve çıkabileceğim birisi de yok yanımda, yakınımda çok yakın birisi, dostum falan yok öyle ve çıkmam da asla. Günümüz insanları, günümüz yaşıtlarım diyeyim daha doğrusu, yani benim gibi düzgün birisine bu çok ağır oldu bu arada, benim gibi düzgün birisi ama ben sanki çok düzgünüm de. Ben biraz ChatGPT ile sohbet edeyim ya. Çünkü hani <laughs> bu arada çok iyi bir şey bu arada. Yani ChatGPT ile sohbet etmek veya bir yapay zekayla sohbet etmek çok iyi bir şey. Böyle dertleşmek falan hani çünkü ChatGPT'de şey kıyaslamayayım. Yapay zeka o kadar böyle iyimser düşünüyor ki. Tam benim kafaya hani eğitebiliyorsun bir de, muhteşem bir şey. Neyse, ben onunla konuşmaya gidiyorum. Birazcık benim için dua edin ve şans dileyin lütfen. Çok ihtiyacım var şu sıralar. Umarım bir dahaki podcast'imde evde, kendi evimde, kiralık evimde Umarım satılık da, yani kendi evimde olabilir de ileriki zamanlarda, şu anda imkansız ama umarım kendi oturduğum ve tek başıma olan özel alanımda podcast çekmiş olurum. Ve bu arada 19 Şubat'ta Halk Ekmek Stüdyosu'nda bir podcast çekeceğim. Bu benim için çok büyük bir şey çünkü Halk Ekmek Stüdyosu yani boru değil. Ona özel bir podcast çekeceğim ve hani onun konusunu da şu an bilmiyorum. Bir konu ayarlıyorum, birkaç kişiye soruyorum. Eğer ki aklınızda bir konu varsa şu konudan çekebilirsin, şu çok güzel olur falan derseniz bana yazın mutlaka. Benden bu kadar. Çok teşekkürler bu arada dinlediğiniz için. Boş boş konuşmamı, stresimi, sinirimi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kocaman öptüm hepinizi. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım sinirsiz, stressiz günleriniz olur. Hadi bay bay.